Mehmet ne yapıyorsun?
Seni çok özledim. Sensiz yapamıyorum.
Mehmet yapma, lütfen yapma.
Sen benim karımsın. Sen olmadan, kokun olmadan yaşayamıyorum Gümüş.
Mehmet yapma. Yapma.
Neden Gümüş? Neden?
Mehmet lütfen git. Lütfen.
Gümüş.
Mehmet lütfen.
Peki Gümüş.
Allah kahretsin! Allah kahretsin! Allah kahretsin! Allah kahretsin! Allah kahretsin!
Delirdin mi oğlum? Ne yapıyorsun sen? Ne oluyor Mehmet? Söylesene oğlum.
Yok bir şey dede, beni rahat bırak.
Rahat bırakayım da evi başımıza yık değil mi? Ayıptır, günahtır oğlum. Şu halinize bakın. Birbirinizi yediğiniz yetmiyor. Cümle aleminde huzurunu bozuyorsunuz ya.
Dede ne olur üstüme gelme.
Gelirsem ne olacak efendi? Artık ne durdan anlıyorsunuz ne sustan. 10 yaşında çocuklar gibi davranıyorsunuz.
Dede tamam, biz hallederiz, tamam.
Aşkın bin bir türlü hali vardır. Sizinki büyüyen bir öfkeye dönüştü, farkında değil misiniz? Bunun sonu iyi değil. Dönülmeyecek yeminler, unutulmayacak sözler sarf ederseniz birbirinizin yüzüne bakamayacak hale gelirsiniz. Benden söylemesi.
Ya sen ne yapıyorsun kendine böyle Mehmet?
Bırak, asıl sen bana ne yapıyorsun?
Ben mi yaptım şimdi bunu sana, söylesene.
Evet sen yaptın.
La havle ve la kuvvete. Hala devam ediyorsunuz yahu.
Özür dileriz dede. Hadi gel. Hadi.
Şu yaptığın ne kadar çocukça farkında mısın?
Kendimi kaybettim. Gümüş. Seni seviyorum. Sen de beni seviyorsun. İnat etmenin, karşı durmanın anlamı yok. Biz birbirimizi seviyoruz.
Bunun sevgi olduğundan emin misin Mehmet? Yoksa sadece kaybetme korkusu mu? Sen her zaman istediğini elde etmeye alışmışsın Mehmet. Çocukluğundan beri de böyle olmuş. Şimdi sen istiyorsun diye seninle olamam. Çünkü en küçük bir darbede yine beni bırakıp Nihan'a gideceğini biliyorum.
Gümüş, benim Nihan'la aramda hiçbir şey yok.
Aranızda kocaman bir geçmiş var Mehmet. Benim de asla dahil olamayacağım bir geçmiş.
Ya şu söylediklerin o kadar saçma ki. Aslında hiçbir sorun yok. Bunu sen yapıyorsun.
Sen nasıl böyle bir şey söylersin ya? Daha geçen hafta kafan duyguların karışık değil miydi? Ne yapacağını bile bilmiyordun. Bir çözümü yoktu değil mi? Ya ben mi yanlış hatırlıyorum?
Öyle sanıyordum. Ama geçti Gümüş.
Geçti mi? Nasıl geçti? Bu kadar kolay mı?
Nihan'ı görünce şok oldum. Şaşırdım. Geçmişimle bugünüm arasında sıkıştım, doğru. Ama bir anlıktı o. Geçti şimdi.
Benim duyduğum acı bir anlık değildi Mehmet. Geçmedi. Geçmiyor. Her zaman her şey senin istediğin gibi olmaz. İnsan sevdiğinden, hayatından şüphe duyar mı? Ben artık sana güvenemem Mehmet. Güvenmediğim bir adamı da sevemem. Hiçbir şey olmamış gibi yaşayıp gidemem. Bunu istemeye bile hakkın yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.